Tarihi, kültürel zenginliklerini gezi rehberi mantığıyla çizgi roman.
Türkiye'de bir ilk olan Elinde Fırça, Dilinde Müzik adlı çizgi roman sergimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Akademisi'ne aldı ve iki arkadaş çizgi film, yani şu anki deyimiyle animasyon çalışmalarını başlattık. Çizgi dilinde müzik spotunda çizgiyi gördük ama dilinde müzik diye sorarsanız bin dokuz yüz yetmiş altıda T R T Türk Halk Müziği Ses Sanatçılığı radyoda başladım. kırk sene Türk Halk Müziği Ses Sanatçılığı yaptım. otuzdan fazla albüm ve plaklarım bu müzik dünyasında yer aldı. Kısacası elinde fırça, dilinde müzik çizgi roman sergimize hoş geldiniz.
Değerli çizerimiz Bahattin Atak'ın güzel, bizi de aynı zamanda çocukluğumuza götüren bu konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Rahmetli eşine de biz de bir kez daha rahmet ve saygı gönderiyoruz. Dinlerken tabii o çocukluk yıllarımıza gittik. Söylediği bütün kahramanları haftalık çıkıyordu bazıları, bazıları aylık çıkıyordu. Hemen gazete bayisinde alıp bu sayısında ne var diye işte Kızıl Maskesi, Teksas'ı, Tom Mix'i, Kara Murat'ı, Yüzbaşı Volkan'ı, bir de bizim evde Milliyet Çocuk gelirdi. Babam rahmetli onu alırdı. Milliyet'te de bu Abdülrezzak'tı galiba.
Evet, Abdülcambaz var.
Abdülcambaz.
Evet.
O vardı. Bedri Koraman, Turhan Selçuk, Turhan Selçuk yazardı.
Turan Selçuk.
Çok tuhafıma giderdi çünkü değişik bir tipti.
Evet.
Böyle çizgiler yukarı aşağı gider ama o kadar da o tek tek karelik bir şey olurdu genelde. Altında da bir cümle olurdu. Hep doğruluğu, dürüstlüğü, iyiliği nasihat eden, cesur, İşte memleketini seven bir karakterdi. O Abdülcambaz karakteri. Tabii diğerlerini söylemiyorum bile. Haftalık takip ederdik. Bugün burada bu sergiyle de bizi aslında o günlere götürdü Bahattin Bey. Çocukların okuma alışkanlığı kazandırmasında, hayal kurmalarında, gelecekle ilgili kendi hayatları adına yapacakları planlara çok etkisi oluyor. Hem de okuma alışkanlığı kazandırma açısından da önemli. Çünkü o baloncuklar, siz de yazıyormuşsunuz. Hem okurduk, hem merak ederdik, hem diğer sayfa bitmeden kalkamazdık bir defa o dergi. Bir ara bende koleksiyon da vardı ama tabii şimdi nerede olduğunu bulmamız mümkün değil. Bunu Yılmaz Büyükerşen hocamız sağ olsun tavsiye etmiş. Bursa'da Osman Gazi'de yapıyoruz. Sanırım bundan sonra Anadolu'nun birçok kentine gidecekler. Hocamıza da buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz. Makasa dikkat et. Ha? Tut makastan. Bir, da tut. iki, üç. Hadi, Hadi başla. Hop.
Evet, bu da sende kalsın. yüz elli kitap. Ee, Ertuğrul Gazi, Osman Gazi, Şeyh Edebali, Dursun Fakir, Ahmet Yesevi, Hacı Bektaş kitap var. yüz elli iz bırakanlar.
Ayrı ayrı hepsi kapağı.
Dolayısıyla yani sadece sergi için Yapı Bakanı'ydı. Beni davet etti. Bu Alperen Barak onun yazdığı bir roman. Onu resimler misin dedi. Ve biz biliyorsunuz. Her gittiğimiz yerine onu yaparız. O da tescillendi tipleme olarak.